Tarihte bugün bin sekiz yüz altmış dokuz Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan Süveyş Kanalı görkemli bir törenle açıldı. bin dokuz yüz yirmi iki Son Osmanlı Padişahı altıncı Mehmet İstanbul'u terk etti. bin dokuz yüz yirmi dört İlk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. GÜNÜN HADİSİ. Sizden biri arkadaşını veya kardeşini seviyorsa bunu kendisine bildirsin. Resulullah ve İlim. Hazreti Peygamber ilim ehline değer verir, bütün ashabını ilim öğrenmeye teşvik ederdi. Hazreti Peygamber, ilim öğrenmek her Müslümana farzdır diye buyurarak, ilim öğrenmenin erkek veya kadın her Müslüman için farz olduğunu, beşikten mezara kadar ilim talep edin diye buyurarak, her yaşta ilim öğrenilmesi gerektiğini, Çin'e kadar gitmeniz gerekse de ilmi talep ediniz diye buyurarak da ilim öğrenmek için her yere başvurulabileceğini veya her zorluğa katlanılabileceğini belirtmiştir.